Do you believe in me? You know I can change. I got a spell on you.
Evet arkadaşlar merhaba. Paris Otomobil Fuarı'ndayız. Renault'un davetlisi olarak geldik buraya. Çok fazla marka katılmıyor aslında bu fuara. O yüzden çok çok yeni model yok. 7-8 tane model var. Ben bunları bugün size anlatacağım hepsini. Hiç merak etmeyin. İlk önce Renault'un yeni elektrikli Ultimo konseptiyle başlayalım. Dışarıdan böyle görünüyor. Gitmiyormuş gibi görünüyor ama arabanın hareketli görüntüleri var. İnşallah onları bulup aralara atarız. Gösteririz size. Bayağı gidiyor otomobil arkadaşlar. Dışı bu kadar etkileyici, içi daha da etkileyici. Gelecek böyle olacaksa beni hemen ışınlasınlar valla. Tahmin edeceğiniz üzere tamamen elektrikli bir model. Bu koltuk yana doğru geliyor ve öyle iniyorsunuz. Hareket ediyor. Ve bu dışındaki malzeme, şu malzeme aslında saydam ve içeriği gösteriyor. O da çok enteresan ve güzel bir detay. Cam benzeri bir malzeme. Şu tarafa geçebilirsek eğer. Geçemiyoruz. Şu tarafa geçeceğiz. Ne dolaştık ya. Bu da hazır gelmişken bunu da göstereyim arkadaşlar. İşte asıl gelecek bu aslında. Bu tamamen sürücüsüz bir otomobil. Otomobil de denmez aslında, bir araç bu. Bildiğiniz bizim sarı dolmuşlar var ya, onların geleceği işte. Sürücüsüz sizi A noktasından B noktasına götürüyor. Muhabbet sohbet ede de içerideki adamlar gibi şu andaki sizi istediğiniz yere götürüyor. Konseptin önünü de göstereyim. Çok kalabalık. Evet. Gördüğünüz gibi şunlar cam. Bunun biraz altı sürtebilir bizim oralarda. Öyle bir sıkıntısı olabilir. Renault burada bir yazılımın lansmanını yaptı arkadaşlar. Dünya lansmanını. Bu yazılımda birçok şeyi barındırıyor. Yani giderken size yolda kitap okuyor, gazete okuyor. O da şurada. Hemen onu da çekeyim size göstereyim. AEX diye bir yazılım bu.
We have never experienced a company abandoning flex offices after adopting them.
Resmen bir yapay zeka var ve sizinle konuşuyor.
That's how.
With the current traffic, you will arrive at your appointment in 17 minutes.
Birçok marka da buna geçmeye başladı zaten. Kendi yazılımlarını üretiyorlar.
I can recommend.
Artık Renault'da yakın zamanda geçecek.
Would you like to listen to it?
Oh yes, that's perfect.
Working.
Son olarak Renault standından size makyajlı Kadjar'ı göstereyim. Kadjar'ın tamponu değişmiş. Farlarında küçük bir makyaj var. LED gelmiş. Ve arkasını da göstereyim hemen gelmişken. İçinde güzel değişiklikler var. İçini beğendim ben. Tabii ki stoplar değişmiş. Arka tampon değişmiş. Megane'da gördüğümüz ekran gelmiş bu otomobile de artık. Orta konsolda böyle. Göstergeleri göstereyim hemen. Göstergeleri göstereyim de güzel lafmış. Biraz yine hastayım her zamanki gibi. Özür diliyorum sesimden dolayı biraz kısık. Göstergeler de bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Renault'un elektrikli otomobillerinden sorumlu Gilles Bey ile birlikteyiz. Gilles Norman.
Gilles Normand, exactement.
Yeah. <laughs>
So I am in charge of electric vehicle at Groupe Renault.
Yeah.
Very nice to be with you today.
Alors, the answer is yes. Are we going to see autonomous cars in the street in the future? The answer is yes. Not truly, I guess we will still have to wait up till 2025 or beyond to see. But here what we are presenting is different execution. It's either for shared mobility or for commercial usage, last mile delivery, or for personal usage with Easy Ultimo. We think that there is a very strong potential because people want to have more and more time for themselves to enjoy. And is it possible to be driven? Yes, it is possible. Autonomous drive, I've been testing some execution nearby Paris with our engineering. Frankly speaking, it is spectacular. When it will happen after 2025, it will be a great value for the customer.
Il y a une grande émotion pour l'automobile aux gens. Est-ce que avec l'autonomie, avec les automobiles autonomes, vous pensez que ça va diminuer un peu?
Anyway, automobile world is about passion. People are passionate about cars. There will be some part of the mobility which goes a little bit more rational, but still some part will be very emotional. Today with Easy Ultimo, as you can see inside, is very emotional. The design is very nice, very appealing. So it's not because we go for autonomous drive, it's not because we go for electric drives that we go for boring cars. We will still want to be very passionate about cars on giving some very concrete execution on what can be a different way, different flavor for those cars to be still beautiful objects with a lot of emotional value. This will be only part of the market. There will be still another official traditional offer for other vehicles. On here, obviously, we will work a lot with very nice, stylish car to appeal emotional value for our customers.
Okay, thank you. Son olarak ben de bir Twizy kullanıcısı olarak Twizy yenilenecek mi? Menzili artacak mı? Bunu merakla bekliyoruz.
Yani.
Congratulations, Twizy is a very nice car.
Yeah.
Today, with the current Twizy, order are significantly up. We are almost doubling order intake versus last year. So it's still a niche car, but with a very good customer base. So in the future, frankly speaking, the people are not asking us to change too much things. They are just asking us to try to reduce the price. So we are working more on optimizing the cost than adding additional feature because the car is seen as quite good and complete today.
Okay. Thank you. Thank you very much.
Thank you. Thank you so much.
Yeah, thank you. <laughs>
Very good. Happy so much for...
Evet, şimdi fuarı gezmeye devam edelim. Jimny var, Jimny. Ona gidelim. Güzel. Beğendim. Enteresan bir araba. Evet, Suzuki standına geldik. Jimny. Arkadaşlar bilmiyorum videoda nasıl görünüyor ama araba küçücük bir araba ya. 2019'un ilk çeyreğinde gelecek gibi görünüyor araba. Buralarda 20 bin euro civarıymış. Bizim orada 135 bin 140 bin TL olacağını tahmin ediyorum. Onu geçmemeli zaten. 1.6 bir tane üzerinde bakalım şuradan 100 beygirlik bir atmosferik motor var. Oldukça verimli olduğunu iddia ediyorlar otomobilin. 1.5 102 beygir 6.8 litre yaktığı iddiası var. Renklere bakalım. Çok güzel renkleri var arabanın. Şimdi göstereceğim birazdan. Bu araba boştayken hazır içine bakalım diyecektim. Amca geldi. Kübik bir tasarımı var. Mercedes G'yi tabii ki andırıyor. Arkadan da göstereyim size. Bu da VR fırtınası her yerde var yani. Fuarda neredeyse bütün standlarda VR var arkadaşlar. Şöyle hazır bu amca gitmişken arkasını göstereyim size. Bakın bu bagaj biraz küçük evet ama amortisör var. O güzel olması lazım zaten. Buraları komple böyle plastik kirlenmez malzemelerden yapmışlar. Kolay temizlenebilir daha doğrusu. Bak şimdi koltukları kaldırıyoruz. Hop. Bu kadar pratik. Yatırdığında da güzel bir bagaj alanı oluyor. Ama arka hiç diz mesafesi bayağı az. Bak hemen şöyle hazır boşken arkadaşlar diz mesafesi böyle. Bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz. Şöyle netleyeyim biraz da. Bu koltuklar tabii yatıyor biraz daha. Evet, gelelim içine. Bu manuel bir versiyon. 5 ileri bir manuel şanzımanı var. Göstergeler falan güzel. Gayet okunaklı, büyük. Araba ama küçük. <laughs> Benlik. Bir arazi şanzımanı var üzerinde. 4 çeker tabii ki. 2 hızlı, 4 hızlı ve 4 yavaş. Koltuk ısıtma var ya. Vay be. Burada böyle tuşlar var. Artık bu tuşlar da çok moda oldu. USB var bir tane. Güzel bir ekran var. Çözünürlüğü fena görünmüyor. Aa, ses şuradan açıp kapanıyor. O biraz garip. Evet, içi de böyle arkadaşlar. Ama havadar yani ferah. Tavan falan yüksek. Renkleri göstereyim size. Burada güzel renkler var. Bak. Yeşili. Bu fosforlu yeşil. Bu biraz iddialı bir renk. Bu renkten emin değilim. Bu normal klasik beyaz. Şu yeşil güzel. Bu otomatik mi bakalım? Bu da manuel. Galiba buraya otomatik getirmemişler. Daha üretilmemiş bile olabilir henüz. Bu renk güzel. Nardo Grey'i andırıyor. Benim favori rengim şu. Bu güzel renk. G'de de böyle bir renk. Aa bak burayı karbon böyle sticker gibi bir şey yapmışlar. Vay be. Çok opsiyon yok ama arabada anladığım kadarıyla. Tabii bunlar hep böyle tahmin ettiklerimiz arkadaşlar. Yani tabii ki ilerleyen günlerde tüm detayları netleşecek otomobilin. Burada biz size tahminlerimizi anlatıyoruz ama tek motor seçeneğiyle 1.5 otomatik ve manuel şanzımanlarla satılacak. Ülkemizde de satılacak. Güzel araba. Evet arkadaşlar, Ferrari standındayız. Beni görmek istemezsiniz herhalde. Ben hemen arabaları göstereyim size ve kısaca bilgi vereyim. Ferrari Monza SP1 ve SP2. 2 ve 1'in anlamı koltuk. Bu tek koltuklu arkadaşlar. Bu amca ne zaman çıkacak acaba? Bu tek koltuklu bir model. Bu da çift koltuklu bir model. İçeriye girebilirim ama bayağı bir sıra var. Diğer modelleri kaçırmamak için girmiyorum. Hemen kısaca bahsedeyim. Ferrari Icona diye özel seriler üretiyor ve çok sınırlı sayıda müşterilerine bunları satıyor. Bu modellerde onlardan ikisi gördüğümüz. 810 beygirlik bir V12 var üzerinde arkadaşlar. Bu çok çok özel bir otomobil tabii. Tamamen F1 teknolojisiyle tasarlanmış bir otomobil. Bakar mısınız şunun güzelliğine ya?
Yani söyleyecek bir şey bulamıyor insan. Gerçekten heyecanlanıyorsunuz bu otomobillere baktığınızda. 0-100'ü 2.9 saniye, yaklaşık 750 Nm torku var. Tabii ki çok az sayıda insan bunlara sahip olacak. Daha kaç tane üreteceklerini henüz açıklamadılar. Satışına da hemen önümüzdeki aylarda başlanacak. Sipariş almaya başlamışlardır bile. Garip otomobil gibi durmuyor resmen. Bu muhtemelen kaskla kullanılıyordur. Bakar mısınız? Çok güzel. Biraz hızlı anlattım seyredebileyim diye arabayı. <laughs> Şununla yolda gezdiğinizi düşünebiliyor musunuz yani? Evet arkadaşlar, Audi standındayız. E-tron'la birlikteyiz. Bu dünya premieri yapılıyor burada. İlk kez bir yol versiyonu otomobilde ayna yerine kamera sistemi kullanılacak bu otomobilde. Tamamen elektrikli, tahmin edeceğiniz üzere isminden de. Şöyle arkaya geçelim, biraz kalabalık. Bu otomobil Model X'in ve Jaguar E-Pace'in rakibi olacak. Bunları 4 kilometre menzil olacak. 2019'da yollarda göreceğiz arkadaşlar bu otomobili ama Türkiye'ye gelip gelmeyeceği henüz belli değil. Bakın aynalara. Gördünüz? Aynalar, kamera artık. Gelecek bu yöne doğru gidiyor. İçi öyle çok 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 enteresan bir otomobil değil. Yani içini aslında daha önce A6'da ve A8'de gördüğümüz içle hemen hemen aynı. Sadece şu orta konsol elini çekerse eğer orayı görebileceğiz. Orası farklı ve güzel. Çekmiyor. Peki. Kapılar çok garip kapanıyor. Allah Allah. Hiç kilit yokmuş gibi. Önden de göstereyim. Tabii ki Audi'nin klasik quattro teknolojisi bu otomobillere kullanılacak. Şimdi hemen bir çok beğendiğim bir model olan Q8'in yanına gidelim. Q8 ve yeni A7'yi göstereceğim size arkadaşlar. A6'yı çekmiştim zaten, kanalda var. İzleyebilirsiniz. Bu station'ı. Bu Q5, bu değil. <laughs> Artık hepsi birbirine benziyor. Burada Q8 çok güzel görünüyor. Yani böyle heybetli, sportif, hatları falan çok şık. Ben çok beğendim. Bu otomobil de ülkemize gelmeye başlayacak. Kapılar direksiz arkadaşlar. Bu SUV'lerde fazla görmediğimiz bir özellik. İçi yine A6 ve A8'lerde olduğu gibi çift ekran var kullanılmış. Audi'nin artık yeni iç tasarım dili bu şekilde. Ama şu Bang Olufsen'ler falan müthiş görünüyor. Arkaya bakalım bir. Evet, bayağı geniş. Bir de arka tasarımı göstermek istiyorum size. Eğer mümkün olursa. Oldu. Evet, bu stopu da artık A8 ile A7 ile birlikte bu ince stopu Audi kullanmaya başladı. Bu da şık detaylar arasında. Normalde bu X6 ile başlayan bu SUV tasarımı ben çok beğenmiyorum ama A8'de güzel bir çizgi oturtturmuşlar. Q8'de özür dilerim. Bayağı dinamik görünüyor araba. Hemen yanımızda A7 var. A7'nin bayağı arka bölümü neredeyse böyle bir yere paralellikten çok uzakta, 90 derece açı yapacak neredeyse. Arkası yani garip görünüyor ya, konsept gibi. İçini de bir kısa göstereyim. Hello. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu A6'dan hatırlıyorsunuz. A6 videosunun linkini de şuralara bir yerlere koyarız. Bir de önden bakalım.
Farlar çok iyi. Kaput çizgisi de bir arabayı vahşi gösteriyor ya. Beğendim. O zaman biraz daha gezelim. Evet arkadaşlar.
Serdar Akman'la birlikte.
Oo, abi ayna kalsın.
Vallahi.
Evet, Paris'te Honda standındayız. Daha önce NSX yayınlarımızdan bildiğiniz bu videoda milyon izlenirse Serdar Bey lütfen.
Evet. İnşallah. Yolda ama çeviriyorlar ve şöyle diyorlar.
Öyle mi?
Doğan Kabak'la video çeken bey değil misiniz falan diyorlar.
Vay be.
Vallahi.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Evet.
O şey.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Görüyorsun Ahmet abi etkileşimini.
<laughs> Ben de faydalanıyorum.
Ha?
Biraz böyle tanındık piyasada.
Abi biraz kıymetimi bil Ahmet abi lütfen.
Açacağım bir YouTube kanal ben de açacağım.
Vallahi mi?
Düşünüyorum.
Evet, kimi görsem aynı şeyi söylüyor zaten. <laughs> Beklerim abi gel. <laughs> Evet, ne geliyor sizden? Hibrit geliyor.
Hibrit. Evet, CR-V hibrit.
CRV.
Bu fuarın da ana oyuncumuz CR-V hibrit.
Hı hı.
Malum bütün standlarda bu elektrikli araçlara ve hibrit araçlara bir yönelim söz konusu. Hem doğal kaynakların daha verimli kullanılması açısından malum fosil yakıt gittikçe azalıyor.
Hı hı.
Onun için biz de yıllardan beri aslında bizde hibrit stratejisi söz konusu.
Evet. Civic hibritle başlayan.
2006 yılında ilk Civic hibriti getirmiştik. O dönemden bugüne işte CR-Z geldi.
Hı hı.
Şimdi de yeniden CR-V hibritle pazarda olacağız.
Ne zaman geliyor?
2019 ortalarında gelecek.
Ortalama ne? Yakıt tüketimi. En önemli şey o şu anda bizim için.
5,5 litre ortalama 100 kilometrede yakıt tüketimi mevcut. Tabii beraber hem elektrik motorunun desteğiyle yani bu kadar büyük bir aracın bu litre yakıyor olması aslında gayet verimli bir motor olduğunu gösteriyor.
Süper. Hı hı. Fiyat belli değil.
Fiyat belli değil henüz.
Peki.
Fiyat belli değil. Orada da ülkemizde şu an belirli bir motor hacmine hibrit araçlarda destek veriliyor.
Hı hı.
Umuyoruz ki önümüzdeki dönemde de farklı çünkü hacimlerde hibrit araçlar gelecektir. Bütün markalar çalışmalarını yapıyor. Bizim bu aracımız 2 litreye yakın, yani o 2 litre kategorisinin üstünde de altında, yani 1900 küsür cc.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla o bareme de bir destek gelirse aslında bu aracın satışı çok daha fazla olabilir.
Kaç beygir? Kaç ton?
Şöyle toplam 183 beygir üretiyor.
Hı hı.
Bu şey kombine üretim.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu araç için aslında iyi bir performans sunacaktır.
Bu tamamen bunun için yeni geliştirilen bir hibrit sistemi değil mi?
Bu tamamen önceki, evet.
Yani CRZ'de falan filan hiçbiriyle alakası yok.
Oradaki daha elektrik motoru aracı destekleyici, benzin motorunu destekleyiciydi.
Hı hı.
Burada daha çok rol üstleniyor elektrik motoru.
Hı.
Dolayısıyla daha fazla aşağıya çekiyor yakıt tüketimini.
Şeysiz gidebiliyor mu yani hiç şu anda içten yanmalı motor olmadan hiç gidebiliyor belli bir kilometreye kadar.
Gidebiliyor. Evet. Yani gidebiliyor. Evet, belirli bir sürede gidebiliyor. Evet.
Sürete kadar gidiyor. 3 modu var. Bakalım o zaman abi biz bir içine.
3 mü? Bakalım.
Arkadaşlara gösterelim. Şu. Evet. İçeride zaten çok bir değişiklik yoktur muhtemelen. EV Drive, Engine Drive ve Hybrid Drive olarak 3 farklı mod seçeneği varmış arkadaşlar. Olur abi, fark etmez. İçinde herhangi bir değişiklik görünmüyor şu anda. Muhtemelen göstergeler değişiktir. Ama şu anda içini göremiyoruz. Dışından da bir kısa göstereyim size. Zaten daha önce Ümit Erdim bu otomobili çekmişti.
Evet. Ümit'le bayağı uzun yol yaptık.
Evet.
Kendisi de çok beğendi. Ben hayatımda böyle güzel otomobil görmedim dedi.
Dedi.
<laughs>
<laughs> Yaptı. Bagajda kalıyordu bir de. Evet. Honda standından da şöyle önüne de geçeyim arabanın. Böyle bitirelim.
Düşmeden. Vallahi düşeceğim bir gün fuarlarda, yemin ediyorum. Allah koruyor ya Rabbi. Çok teşekkür ederiz Serdar Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Do you believe in me? You know I can change. I got a spell on you.